Canlarım merhabalar. Konuya nasıl başlayacağım, lafa nasıl gireceğim hiç bilmiyorum ama açtım kamerayı ve geldim karşınıza. Dün yapılmış olan eleştirilerden dolayı karşınıza gelip açıklama yapmak zorunda hissettim kendimi. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü YouTube'u sadece para kazanmak olarak gören insanlar var. Hani ne diye söylendi? İşte paylaşmasan ölür müydün? Parasızlıktan mı, işte parasız mı kalırdın? Batar mıydın falan filan arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Rabbim kabul eylesin hepimizin yardımlarını. İnşallah ben e, depremzede vatandaşlarımıza yardım edebildiysem, devletimize yardım edebildiysem YouTube'dan kazandığımla yapabildim ben bunu arkadaşlarım. Ben şurada yatan gevezeyi hastaneye götürebildiysem YouTube'dan kazandığım parayla yaptım bunu arkadaşlarım. Şimdi bunları bir açıklamak istiyorum, söylemek istiyorum. Aslında bunu yapmak zorunda değilim ama şuram rahat etmiyor benim. Yani çünkü gelen eleştirileri böyle okuyunca diyorsun ki yani hani hata mı ettim acaba? Hani paylaşmasa mıydım? Çünkü sizi e, para göz, e, duyarsız, düşüncesiz, e, hissiz gösterip kendileri çok duyarlı, e, çok e, hassas, ince düşünceli insanlar gibi oluyor. Yani ben şimdi YouTube'da paylaşım yaptım diye ve deprem öncesi paylaşım, deprem öncesi çekmiş olduğum videoları paylaştım diye duyarsız mı oldum? Düşüncesiz mi oldum? Vicdansız mı oldum? Sizin kadar vicdanlı olamadım mı ben şimdi? Vicdan göstergesi bu mu? Ben şimdi bunu gerçekten sormak istiyorum burada. Ben sizlere danıştım, sizlere sordum, sizlerin doğrultusunda eğer ki bir insana bile iyi gelebileceksem dedim paylaşayım. Çünkü istendiği için. Paylaştım, pişman mıyım değilim. Sadece bir günüm ziyan oldu benim. Sadece çok fazla gözyaşı döktüm, o kadar. Ağlamayacağım, ağlamadan da tamamlayacağım bunu. Yani insanların hani bunu yapmaya hakkı yok. Bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Yok. O zaman siz de hiçbir şey yapmayın. Durdurun hayatınızı. Durdurun. Yaşamayın. Yaşamayın. Olur mu? Olmuyor. Ben devletime yardım edebilmek için, ben depremzede vatandaşlarımıza elimden geldiğince maddi destekte bulunabilmek için kazanmak zorundayım. Ben eşime bu yükü yükleyemem yani, o da elinden geldiğini yapıyor ama daha fazlasını yapabilsek keşke. Keşke yapabilsek. Bakın şu ezan hürmetine Rabbim herkesin kalbine ferahlık versin. Kötü kalplere Rabbim iyilik versin. Dili zehirli insanlara diline şifa versin. Nasıl dua edeyim, ne söyleyeyim bilmiyorum. Yani paylaştığım için pişman mıyım değilim ama para için her şeyi yaparsınız lafı benim çok ağırıma gitti. Çok ağırıma gitti. Yani ben para için Bir bakın arkadaşlar ya, YouTube'dan kazandığım ilk paramı ben ne yapmışım? Beni izleyenler için ben ne yapmışım? Lütfen ona bir gidin bakın. Tanımadan, bilmeden, öncesini bilmeden, sonrasını bilmeden, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi bilmeden gelip burada izlemeyle, iki, iki, üç dakika izlemeyle konuşup kalp kırmak bu kadar kolay olmamalı. Siz hiç gördünüz mü bir YouTuber'ı askıda ekmek parası verirken onu severek izleyenleri de kattığını hiç gördünüz mü? Hiç gördünüz mü ya? Gerçekten samimiyetimle soruyorum. Yani YouTube'dan kazandığı ilk parayı hayır işine kullanan gördünüz mü? İnşallah Allah nasip ederse hayırlısıyla, sağlıklı, sıhhatle evimize taşınacağız arkadaşlar. Taşınmak için elimizden geleni maddi, manevi yapmaya çalışıyoruz. Yapacağız da. Benim de şu an gündemim ev, evimizin tadilatı, şunu bunu. Onları elimden geldiğince paylaşacağım sizlerle. Ben şimdi deprem oldu diye keşke olmasaydı. Ama gelen Allah'tan geldi. Hiç kimseye hiçbir şey söyleyemeyiz. Kimseye itiraz edemeyiz. Sadece binaları yapanlara, onlara izin verenlere sitem edebiliriz edersek. Rabbimize hiçbir şey söyleyemeyiz. Ben evimle ilgili yaptırmak istediklerimi, evime almak istediklerimi tabii ki almak isteyeceğim, yaptırmak isteyeceğim. Bu da benim en doğal hakkım. En doğal hakkım. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Yani Allah kimin cennete, kimin cehenneme ne şekilde gideceğini, neyden dolayı gideceğini, neyin sebep olacağını hiç kimse bilemez. Bunu sadece Rabbim bilir. Bunu sadece Rabbim bilir. Ne kıldığımız namazlar, ne tuttuğumuz oruçlar, ne verdiğimiz sadakalar, ne verdiğimiz zekatlar, ne yaptığımız iyilikler hepsi bir cümlemizle, bir kelimemizle, bir kalp kırmayla sıfırlanabilir. Bunu hiç kimse bilemez arkadaşlar. Bilemez. Ama belki sokaktaki bir hayvana bir iyilik yaparsın. Aç bir hayvana bir kap su verirsin. Susamış bir hayvana su verirsin. Bu şekilde de cennete gidersin. Bunu kimse bilemez. Biz iki dünya içinde uğraşacağız. İki dünya içinde çalışacağız yani. Hiç kimse burada kendini vicdanlı gösterip, merhametli gösterip, duyarlı gösterip de bana iyi geliyorsun, hani paylaş kafamız dağılsın diyen insanları varken öyle yaptı diye eleştirmeye kimsenin hakkı yok. Böyle de bir kısa video çekmek istedim. Yine çok konuştum, kusuruma bakmayın ama ben elimden geldiğince buralardayım arkadaşlar. Sizler benimle olduğunuz sürece, seven gönüller, kalpler benimle beraber olduğu sürece ben buradayım. İyi günde de buradayım, kötü günde de buradayım. İyi günü paylaştığımız gibi kötü günü de paylaşacağız. Ben dün çok zor bir gün geçirdim. Bugün de benim için zor geçti. Ama bir günüme mal oldu. Ben şimdi toparlarım. Kalkarım. Bakın şu kazağı üstüme giydim karşınıza gelmek için. Pijamayla gelmek istemedim. Bakın altımda pijamam var.
Bir günüm gitti gitsin. Hiç önemli değil. Rabbim güzel günlerde, kötü günler de olsa mutlulukla, huzurla buluşabilmeyi nasip etsin. Hepimize inşallah. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bunu da söylemek istedim. Allah kalplerimize e, aydınlık versin, ferahlık versin. Dilimize de güzellik versin. Kimsenin kalbini kırmayı nasip etmesin Rabbimiz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.